Bir perşembe akşamı yine herkese hayırlı akşamlar. Hızlıca bir acil video çekeyim dedim. Çünkü sert bir düşüşte arkadaşlar yazmış hemen, hocam son durum ne, son durum ne? Sıkıntı, panik yok. Ayılar uyandı hocam. Yine beş bin on bin konuşuyorlar. Ya yapmayın arkadaşlar. Ya ayılar şurada konuşuyordu. Ne diyorlardı? Hocam biz on bin bekliyoruz. Ellerini açmışlar böyle. Bekliyorlar. Ben de ne dedim size? Burası kanalın altı. Buradan geliyor gelmekte olan. Borsalar bakın son iki haftadır bütün olumlu haberler varken borsalar reklama çıktılar. Reklam avına çıktılar. Binance bir yandan, F T X bir yandan, Crypto nokta com bir yandan. Borsalar boş yere reklam yapmaz dedik. E, dünkü videomuzda ne dedik? Bakın burayı bir daha bir deneme hareketi yapabilir ve oradan bir geri çekilme bekleyebiliriz. Eğer kırarsak da zaten kırk sekiz bin liraya doğru bir yolculuğumuz başlar. Dediğimiz noktaya gelmiş mi? Gelmiş. Belki biraz da yani kırk üç binin altına iğneler atabilir ee, ama buranın da altı bizleri buraya kadar da getirir. Yani kırk bin, kırk bir binlere kadar getirir ama büyük tabloda benim için kırk bin altı bir sıkıntı. Panik yok arkadaşlar. Evet, e, güzel haberler var arkadaşlar. Yani merak etmeyin, güzel haberler var. E, Bitcoin'i daha detaylı analiz edeceğiz. Altcoin'lerin de birçoğuna bakacağız. Ama ondan önce şöyle bir uyarı yapalım. Bütün düşüşlerde sizlerin yanınızda olan ve altmış beş binlerde tepeden sattırıp dipte sizlere aldırmaya çalıştık. Bazıları korktu. Hocam korkuyoruz, korkuyoruz, alamıyoruz. Arkadaşlar herkes korkuyorsa alacaksınız dedik. Herkes kar e, analizi yapmayıp iki x, üç x, beş x, on x'ler havada koşuşuyorsa, milyoner olma hesapları tekrardan başlamışsa, uyutulmuşsa insanlar kar alma zamanı. Bu çerçevede de biz sizlere altmış beş ve ondan sonra elli yedi bin en son uyarımızdı. Şöyle bir haberlere ve küresel piyasalara bakalım ama ondan önce kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler varsa ya da sorularınız da varsa arkadaşlar yazın. Hepsini tek tek cevapladığımı biliyorsunuz. Arada es geçtiğim ya da unuttuğum varsa da af ola. Evet, küresel piyasalar yani pozitif, pozitif. Evet, önümüzde bir enflasyon verisi var. Bugün F E D e, enflasyonu bir açıklanacak Amerika'daki. Bakalım orada yani yüzde yedi nokta iki bekliyorlar. Yani bu çerçevede gelirse yüzde yedi üçün de üzerinde gelmediği sürece bir sıkıntı, panik yok bana göre. Gelse bile yani enflasyon verileri belli, faiz belli arkadaşlar. Birbirini karşılamadığı sürece insanlar e, birikimlerini farklı mecralarda değerlendirmeye çalışacaklardır.
Haberlere şöyle bir geçelim. Crypto nokta com. Bakın şöyle önemli bir haber. Crypto nokta com ee, ne diyor? Formula bir Miami'ye sponsor oldu. Dedik ki borsalar giriyor. Borsalar reklamı boş yere yapmaz. Ee, Manchester, bakın sadece borsalarda değil, Bitcoin'lerde artık reklamlar, şey Bitcoin demişim, özür diliyoruz. Ee, Tezos'ta yani coinlerimizde artık e, anlaşmalara başladı. Manchester'la ilgili sponsorluk anlaşması var ama bundan önce önemli bir haber vardı. Şöyle bir hızlıca bir bakayım arkadaşlar. Ben de yeni girdim aslında, tam çayımı içiyordum. Mesajlar gelmeye başlayınca hemen WhatsApp'tan, özellikle yakın çevremden, hocam ne oluyor ne oluyor? Ayılar masada. Ya yapmayın arkadaşlar, en ufak düşüşte ne ayıyız ne de en ufak yükselişte boğayız. Ee, tabii korku endeksimizde bakalım. Ee, korkuyor muyuz? Nötrüz arkadaşlar. Ne al ne sat. Ee, iki hafta önce onlara düştüğünde bakın herkes korkuyor. Alın arkadaşlar, otuz iki bin otuz üç bini değerlendirin. Değerlendirin dedik. Ben alıyorum. İsteyen benimle alır. Şu önemli bir haberimiz vardı. Evet, hah, buldum buldum buldum. Bakın e, bu çok önemli bir firma. Bak burası önemli arkadaşlar. BlackRock büyük bir yatırım fonu arkadaşlar. Hatta Amerika'daki en büyüklerden bir tanesi. Dünyadaki de sayılı firmalardan bir tanesi müşterilerine Bitcoin hizmeti sunacağını söyledi. Bakın bir rüzgar bekliyorduk. İşte bu rüzgarın ilk adımı geldi. Evet, e, olumlu haberler geliyorduk ama Bitcoin'in arkasından alacağı sert bir rüzgar kurumsallardan gelmesi gerektiğini söylüyorduk. İlk adım buradan geldi. Şöyle bakalım başka ne haberlerimiz var. Bunu geçtik. Ee, şöyle bakalım J P Morgan'la ilgili. Rusya, ya bakın arkadaşlar iki hafta önce, üç hafta önce Rusya ne diyordu? Bitcoin için Merkez Bankası oradan saydırıyordu. Ee, Maliye Bakanı oradan saydırıyordu. Bir buçuk hafta önce çıktı Putin. Ee, o haberi de ilk başta ben sizlere duyurdum. Rus e, sitelerinde, yani Rusçam da var zaten. Oradan Putin amca ne dedi? Durun orada. Bitcoin'i bakın e, dijital para olarak görüyorlar. Yani dijital emtialardan ziyade bir para olarak kabullenmeye başlıyorlar gibi. Tabii bir oradaki bir düzenlenme bitsin, e, regülasyonlar bitsin, net bir şekilde önümüze koysunlar. Bakalım oradan ne tür ikinci bir sert bir rüzgar gelecek. E, şöyle uzman coin'e de bir bakalım. Evet, e, Jack sitesine Facebook, F T X e, C E O'su e, A B D Kongresi'ne mesajlar verdi. Olumlu yönde mesajlar verdi. Bu dalgayı kaçırmamamız gerektiğini söyledi. Zaten o şunları söyledik arkadaşlar. Artık yüz binler, iki yüz binler havada uçuşuyor.
Bundan iki hafta önce ne diyorlardı? beş binler, on binler havada uçuyordu. Bugün de iki yüz binler, yüz binler havada uçuyor ama ben hiçbir zaman hedef vermem. Önümdeki adımları söylemekle mükellefim. Yani ikinci ve üçüncü adımı görmeden yüzüncü adım söylemek biraz e, yani kahinlik işidir arkadaşlar. Analiz işi değildir. Evet, uzun dönemde muhakkak oralara varacağız. Muhakkak, yani uzun dönemde hodulcularda sıkıntı, panik yok. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin ne yapıyor? Şu an an itibariyle şöyle bir bakıyoruz. Bitcoin kaçtı arkadaşlar? kırk üç bin üç yüz yirmilere kadar bir gerileme olmuş. Şöyle tablomuzu bir büyütelim arkadaşlar. Cep telefonundan izleyen arkadaşlarımız da var. Dedik ki dünkü videomuzda bakın şöyle bir gelir buradan yukarı doğru bir daha hamle yapabilir dedik. Yaptı, altına geldik desteğimize. Şurayı bir kaybetmeyelim arkadaşlar. Belki burayı bir çıt daha indirebiliriz. Yani nokta atışı yapamayabiliriz. Şöyle şuraya kadar bir getirelim. Hani sizler de korkmayın. kırk üç bini kaybettiğimiz durumda da kademeli olarak kırk bir, yani kırk iki bin, ardından da kırk bir bin beş yüz ve kırk bin. Yani kırk binin altına inmediğimiz sürece uzun tabloda değişen hiçbir şey yok. Diyeceklerimiz e, bunlar aslında şurada bir uyumsuzluk varmış. Bakın R S I burada yükselen tepe yapıyor. Şu süreç e, gece ve sabah iş hayatıma geldiği için maalesef e, göremedik. Şimdi görüyoruz. Evet, bir uyumsuzluk var. Açık ve net şekilde inşallah bu uyumsuzluğu giderir, yukarı sert bir şekilde atar diye ümit ediyoruz ama üzerimize kırk beş bin altı yüz demişiz direncimiz. Evet, burayı alamamışız. E, oraya gelemeden bile satışları yemişiz. kırk dört bin bizi zorluyor gibi kırk beş bine, yani iki kez iğne attı. kırk beş bin üç yüzlerden döndük, bakalım üçüncü denemesinde kıracak mı ama buralardan bir dönüş sinyali hala net bir şekilde vermiş değil, kusura bakmayın. Günlüğe bakalım, günlükte ne diyor? Bizim strateji hala sat yönünde. R S I evet kaç adır? elli, yani ellinin altına artık düşmemesi lazım. Şuralardan bir toparlanma sürecine girmesi lazım bana göre. Hala bir uyumsuzluk var. Bakın düşen dipler, yükselen dipler var hala. Belki bir tık daha inebilir. Yani şuraya kadar bir inebilir. kırk iki bin beş yüze doğru bir iğne atabilir mi? Atabilir. Ama hala uyumsuzluğu gideremedi ama şu dört saatlik mum net bir şekilde kapanmadan da bir şey diyemeyiz. Şöyle bir günlüğüne bakalım. Günlüğe baktığımızda evet, bir değişen bir şey yok arkadaşlar. Yani e, bir, bir haftadır sert bir şekilde yükseldi. Bir de ara sıra bir düzeltmesini yapsın. Şuraları vermediğimiz süre yani kırk, evet şurayı bir vermememiz lazım. Burası bizim için önemli ama burayı verdikten sonra geriye kalan kırk iki bin beş yüz, kırk bir bin beş yüz ve kırk bin, kırk bin önemli psikolojik bir direnç.
Yorumlara gelelim. Yorumlarda neler var? Hepsini okuduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Hocam altmış dört binden sattım, otuz dört binden dipten topladım. Hala tutuyorum. Satacaktım. kırk binde satma deyince siz durdum. Ne yapmalıyım? E, dünkü videolarımda da söyledim. Stoplarınızı yukarı taşıyın. Stop koymak bazen gerçekten hayat e, kurtarıyor. Dipleri topladık sayenizde. E, Osman hocama ben de teşekkür ediyorum. Cengiz hocama atom istemiş. Evet, Serhat kardeşimiz de artık alsat yapmayı bizimle beraber öğrendi. İnşallah şu düşüşe terste yakalanmamıştır. Bu hocayı din, dinleyen kazanıyor. Biz teşekkür ederiz Alfa kardeşimiz. Mustafa Özdemirci, Dent ne olur? Dent'i hemen alacağız arkadaşlar. Ee, bu arada Mustafa Bey şöyle Dentçilerden kanalımıza üye olarak destek olmalarını da isteyelim. S L P gider mi? Dün S L P herhalde bir baktım ama yani ya, e, S L P yükseldi mi? Sert yükseliyor da düşünce de yani o yükselişindeki havayı çok arattırıyor diyebilirim. X R P'yi inceledik. Dün bir coin incelememiştik. Özür dilemiştik. Evet, Ali, Ali Can Aslan kardeşimize, Ali Can Aslan hocamıza da şöyle bir selam söyleyelim. Özür dileyelim. Hemen onun coin'ini en başa alalım. Şu düşüşte, evet düşüş hala sürüyor. kırk üç bin üç yüzlerde sanki bir alım tepkisi varmış gibi. Şunu bir, bir saatte bakayım da Ali Can Bey. Yok, hala net bir sinyal yok. Buradan döndük ettik diyemeyiz. Ama şurayı vermeyelim arkadaşlar. Bakın buradan e, dönmüşüz. Bakalım ikinci kez bir dönüş olacak mı? Gelelim e, Mana'ydı değil mi? Evet, Mana, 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 Mana ne yapıyor? Mana'da bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Mana'da en son dedik yani şurayı bir kırarsa gideceği yer burası. Kaç demişiz? üç nokta yedi ama üç nokta yediye gelmeden önce şu kanalımızın tepesinden red yemiş. Kaçtan dönmüş? Yani üç nokta altı bandından dönmüş. yüzde beş hata yapmışız. Ee, ama bakın şöyle bir tablo var. Ee, maalesef burayı gösteriyor gibi. iki nokta dokuz yani üç bandına doğru bir geri çekilme geliyor arkadaşlar. Zaten e, çok çok az kalmış. üç, şurada da bir desteğimiz var. Belki buraya iğne atıp tekrardan e, yoluna devam edecek. E, yani gördüğümüz tablo bu. Belki buradan şunu bir dört saatte açalım da daha net görelim arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyor. Eğer şu iğneyi toparlar e, kanalın orta bandının üstünde kalırsak tekrardan hedefleneceği nokta bugün için söylüyorum üç nokta beş, belki İlerleyen saatlerde, gecelerde şu direncimizde bir gelmişken e, deneyimler, bunu biraz aşağı indireyim arkadaşlar. Kayma yapmış olabilir. Evet, burası daha e, nokta atışı. Yani üç nokta altıdan e, altı buçuktan bir red yiyebiliriz. Zaten baktığımızda da kanalın tam tepesi oraya geliyor. Diyeceklerimiz bunlar. Dün gece bir sat sinyali vermiş, hala net bir şekilde al sinyaline e, dönmediğini görüyoruz. Yani R S I'da şurada yani çok fazla bir şişme de yapmamış aslında. Belki bir çık, e, tık daha gidebilirmiş. Süper trendine bakalım. İnşallah sat vermemiştir. Günlükte süper trend benim için önemli. dört saatte pek benim için bir şey ifade etmiyor ama günlükte al sinyali kolay kolay çoğu coin vermiyor. Ee, bakın burada bir al sinyali üretmiş. Nasıl sert mumlar atmış. Burada bir al sinyali üretmiş. Yatayda hafiften e, bir yükselme. Sanki şuradaki yükseliş biraz buradaki gibi. Biraz dikey, biraz yatay seyre benziyor. Bakalım. Ee, yani şurayı kaybetmeyelim de, yani üç bandını kaybetmeyelim de, üç bandını kaybetmediğimiz sürece e, sata dönmez süper trend. Diyeceklerim bunlar. Yani şu anda bir formasyon yok, bir kanal var dedik. Bu kanalın tepesinde değdiğimizde muhakkak ondan sonra bir alt band e, denemesi ya da orta band denemesi yapıyor bütün coinler. Ee, buradan hangi coin'e geçelim? Dent, Dent. Mustafa Bey'in Dent coin'ine hemen şöyle bir bakalım. Dent ne yapıyor? Dent. Dent'e dün dedik ki, yani daha önce söyledik. Bir hafta önce Dent'e dediklerimiz tıkır tıkır e, geldi. Ne dedik? Şurada bir R S I'de bir uyumsuzluk var dedik. Yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor. Ama fiyata baktığımızda yatay yatay, bu yatay gidiş bir kırılırsa benim gösterdiğim hedef burasıydı arkadaşlar. üç nokta dört. Hocam kırdık, uçuyoruz, kaçıyoruz demeye hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın oradan bir red yedik. Ee, umarım yani otuz bir otuz bandından bir e, alım tepkisi görüyorum. Ama net bir şekilde döndük demek için Dent'te erken bir formasyon yok arkadaşlar. Düşen trendi yeni kırdık da, yani birçok coin'de düşen, bazıları kırdı, bazıları kıramadı. Ee, yani yüzde seksen bir e, formasyon aramaya gerek yok. Çünkü düşen trendlerini kırdıktan sonra bir formasyon oluşuyor. Eğer şurada bir formasyon yoksa burada da kolay kolay bir formasyon olmuyor. Çünkü düşen trend yeni kırılmış demektir. Hocam elinizde dent var mı? Yani şu diplerden çok ufak bir şey aldım. Ee, ben dentlerimi yetmiş üç mü yetmiş iki mi o bantlarda çıkardığımı söylemiştim arkadaşlar. Bakın şurada da e, çizik atmıştık. Şurada tekrardan bir toplattırdık. E, yani düşen trendini kırdı mı dent gerçekten sert hareketler etmeye başlayan bir e, coin. İnşallah e, şu tepelerde terste kalanlar ve özellikle büyük tabloda Buralarda kalanlar, ters zamanda girenler bir gün inşallah zararını çıkartır. Ben kimsenin zarar etmesini istemem arkadaşlar ama tedbirli olmakta fayda var. Herkes milyoner olma hesabı yapıyorsa kar almakta fayda vardır. Oyun planınız olacak. E, destekleri, dirençleri iyi bileceksiniz. Diyeceklerim bunlar. Dent'te bir formasyon yok inşallah. Yani gözünüz Bitcoin'de olsun arkadaşlar. Yani kardeşim benim, ben hocam Dent aldım. Niye aldın? Dent'in projesini biliyorum. Yok hocam, Ahmet iki x yapmış. Bir arkadaş yazıyor. Hocam ben e, Shiba aldım. Niye? Geçen ay bizim Murat on x yapmış. Ya kardeşim böyle bir yatırım olmaz. Bu bir. Kaybedersin. Bu kişiler kaybetmeye mahkumdur. İki, kar almasını bilmeyenler. Oyun planı olmayanlar. Ya hocam ben uzun dönemliyim. Hangi coin'de? Shitcoin'lerin hepsini söylüyorlar. Arkadaşlar bakın, uzun dönemde bu tür coin'ler olmaz. Evet, güzel kar ettirebilir ama kar gördünüz mü cebe atacaksınız, ana paranızı çekin. Hiç olmadı ana paranızı çekin. Geri kalanı uzaya mı gidiyor? Ay'a mı gidiyor? Mars'a mı çıkıyor? Nereye çıkıyorsa çıksın. Fark etmez ama shitcoin'lerde yani uzun dönemli olmaz arkadaşlar. Shitcoin'ler vurma, kaçma operasyonudur. Yani aşk yaşamaya, ilişki yaşamaya hiç gerek yok. Ben Shiba'da bile, yani Shiba'yı en başta söyleyen bendim. Çok güzel on iki x mi on x mi kaç x yaptığımı bile hatırlamıyorum. Ama yetmiş beş bandında sıfırları söylemiyorum. En tepede kardeşim ben sattım. Benim Shiba ile ilişkim bitti. Ona göre dedik. Ondan sonra da Shiba'ya düşen trend çizmekten yorulduk. Yani dentleri diyeceklerim bunlar. Ara sıra kar almakta fayda var. Tabi dipleri toplanıyor. Tepede toplayanlar varsaydı Bitcoin çerçevesinde şu diplerden ortalamalarını düşürebilirlerdi. Geldik ee, neye ne bir dota bakalım. Hızlıca bir dota bakalım arkadaşlar. Dot da son durum. Ne? Ee, evet. Dot da ben en son herhalde dün videoda yayınlamamışım ama şöyle bir şey olabilir dedik. Dediğimiz noktaya da gelmiş aşağı yukarı. Yani şuralardan bir dönüş, tekrardan kanalın orta bandı, şey üst bandını deneyebilir. Yani şurayı kaybetmediğimiz sürece sıkıntı yok arkadaşlar. yirmi bandını, yirmi nokta altmış bandını kaybetmediğimiz sürece bir sıkıntı yok. Eğer Bitcoin toparlarsa kendini yukarı atar. Eğer toparlayamazsa buradan kanalın alt bandı kaç? on dokuz yetmiş bantları, on dokuz altmış bantları bize gözüküyor gibi. Evet, R S I kırkın altına atmış, yani çok sert atmış e, dot kendini, hemen hızlı bir şekilde, sert bir şekilde düşmüş. İnşallah buradan toparlanır. Bir formasyon var mı? Şurada bir W var dedik. Bu W'nin hedefinde aşağı yukarı burası olduğunu söylemiştik. Kaç bandı? yirmi iki. yirmi iki bandına geldi mi? Geldi. Kar aldık mı? Aldık. Aşağılardan e, toplamaya çalışıyor. Sanki şurada da ufak bir dört saatte W var yokmuş gibi ama öncelikle bir Bitcoin toparlasın. E, günlükteki bir süper trende bakın. Yani ben şeye bakmam. E, dört saatteki süper trende bakmam. Yalnız bizim ikili strateji bir sat sinyali vermiş. Süper trend al sinyalini üretmesi içinse e, kaç bandı arkadaşlar? Söyleyeyim, e, yirmi dört bandını alması lazım. Al sinyali üretmeyen coinlerden bir tanesi de dot olmuş. İnşallah bir al sinyali üretir. Oradan sert bir şekilde bakın. Burada nasıl al sinyalini ürettikten sonra sert bir şekilde hareket ettiyse yarın bir gün şurayı ele geçirdi mi dot da sert hareketlenir diye düşünüyorum. Bir de Matic'e bakalım. Matic ne yapıyor? Ee, hızlıca evet, şunun bir dilini değiştireyim. Matic'e de hızlıca bir bakalım. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Matic, Matic, Matic. Yani Matic dedi ki şöyle bir zikzak çizerek yoluna devam ediyor. Şurayı bir almamız lazım. Evet. Ne yapıyor? Şöyle bir baktığımızda sanki şu düşen trendi bir retest hareketi. Bakın burada bir kırılma var. Ondan sonra bir retest hareketi yoluna devam eder diye düşünüyorum ama bakın e, bugün birçok coin'e bakacağım. Evet, söylediğimiz yükseliş formasyonlar var. Bir de düşüş. Hepsinin tek e, bağlantı noktası Bitcoin. Gözünüz Bitcoin'de olsun. Altcoin'lerinizde ona göre pozisyon açın. Yani Matic'te bir formasyon yok. Şöyle bir yükselen bir trend çizilebilir miymiş? Çizilebilir. Şunu bir dört saatte bir açarsak arkadaşlar. Hatta temiz bir tablodan açalım. <clears throat> Özür diliyorum. Yani şöyle bir yükseliş trendi çizebilirsiniz. Bu trendin altına kırmadığımız sürece bir sıkıntı yokmuş gibi geliyor şimdilik. Ya da şuradan da mı çizilebilir? Yok, yani net bir şey yok aslında. Net bir şey yok. Belki şöyle bir şey çizilebilir ama net bir şey yokmuş gibi geliyor. Şurada bir M var arkadaşlar. M aşağı yukarı, yani hedefi dört saatte orada buralara geliyor ama inşallah buralardan döner e, Matic. Şurayı kaybetmememiz lazım. Kaç bandı arkadaşlar? bir nokta dokuz yüz otuz. Hocam aşağısındayız. Yani günlük kapanmadığı sürece e, net konuşmak e, mümkün değil. Bakalım, bekleyelim bakalım arkadaşlar. Diyecek bir şeyimiz yok şu anda. E, incelemediğimiz bir coin var mı? E, Atom. Evet, Atom. Atom. Az daha unutuyorduk Osman Hoca'nın coin'ini. Cuma hocamızın pardon. Atom'la dedik ki e, şuraya kadar bir düşen trend, burayı kırdım, hedefi bura, buradan bir geri çekilme dedik. Yani oraya tam değmemiş. Bu da tam şuralardan dönmüş. otuz üç, otuz, otuz üç nokta altı biz kaç demişiz? otuz üç nokta doksan altı, otuz üç nokta E, yirmilerden otuzlardan dönmüş. Nereye kadar bir geri çekilme olabilir? Yani şurayı kaybetmişiz, bu kötü. Ama buradaki coin'imiz, şey desteğimiz güçlü. Hem burada bir W'nun retesti var. Bakın arkadaşlar aslında al fırsatı da vermiş yirmi sekiz nokta altmış altıda. Buradan bir toparlanma sinyali vermiş e, Matic. Bakalım mı? Şöyle bir, yani şu iğneyi hızlıca bir toparlamaya çalışmış ama daha çok var. E, bakalım yirmi dokuz yetmiş dört bandına doğru bir hareket e, gerçekleşecek mi? Şimdilik o noktadan çok çok uzağız. Şuralarda bir sat sinyali yani oluşturmuş dört saatte, tam nerede? Şöyle baktığımızda evet tam buralarda sat sinyali oluşturmuş. Ondan sonra sert bir şekilde düşen var. Şu düşen trendi anca şöyle bir çizebiliriz. dört saatte şöyle bir düşen trendimiz var. Ee, bakalım bu trendden yukarı doğru sert bir hareket yapacak mı Atom? Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Bütün düşüşlerde yanınızda olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar.